Hiç düşündün mü? Acaba bu kadın gerçekten benden hoşlanıyor mu? Yoksa sadece nazik olduğu için mi böyle davranıyor? Bazen bir bakış, bir gülümseme ya da bir dokunuş öylesine karmaşık hisler uyandırır ki, İçinden geçen o kararsızlık seni hem umutlandırır hem de tedirgin eder. Bir yanda onun ilgisini çektiğine dair küçük bir umut, diğer yanda ise her şeyi yanlış anlayıp kendini mahcup hissetme korkusu. İşte bu belirsizlik insanın içini kemiren sessiz bir soru işaretine dönüşür. Ne yapacağını bilemezsin. Kendini bir dedektif gibi hissedersin. Jestlere, mimiklere, en küçük hareketlerine dikkat kesilirsin. Ama yine de emin olamazsın. Ya sadece arkadaş canlısıysa? Ya ona hissettiklerini belli edersen ve o aslında senden etkilenmiyorsa? Bu kaygılar seni adım atmaktan alıkoyar. Ve çoğu zaman en güzel fırsatlar bu sessiz tereddütlerin arasında kaybolur gider. Ama artık yalnız değilsin. Şimdi seninle bir kadının senden gerçekten hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanı sağlayacak yedi güçlü işareti adım adım inceleyeceğiz. Bu işaretler tıpkı sisli bir yolculukta eline verilen gizli bir harita gibi olacak ve her biri seni belirsizlikten alıp netliğe taşıyacak. Hazırsan başlayalım. Birinci işaret: fiziksel temas. Eğer bir kadın sana sık sık dokunuyorsa bu hafife alınacak bir davranış değildir. Sadece elini omzuna koyması, koluna hafifçe dokunması ya da sohbet sırasında sana yakın durması, tüm bunlar aslında sana kalbinin gizli mesajlarını fısıldıyor olabilir. Ama dikkat et, bu temaslar sadece fiziksel değil, onlar içindeki duyguların da sessiz bir dışa vurumudur. Çünkü insanlar gerçekten hoşlandıkları kişilerin yanında fiziksel olarak daha yakın olmaya meyillidir. Ve bazen bu temas bilinçli bir tercih bile değildir. İçgüdüsel bir çekimdir bu. Kadın farkında bile olmadan sana daha yakın olmak ister. Seninle temas kurduğunda senin varlığını daha çok hissetmek ister. Kalabalık bir ortamda konuşurken sana doğru eğiliyorsa, kahkaha atarken koluna dokunuyorsa ya da sana bir şey anlatırken dizini seninkine yaklaştırıyorsa, bu sadece bir rastlantı değil. Bu, bilinçaltından yükselen bir sinyal olabilir. Ama unutma, bir tek dokunuşla büyük anlamlar çıkarmak da yanıltıcı olabilir. Bu yüzden bu işareti diğer sinyallerle birlikte değerlendirmelisin. Yine de fiziksel temas genellikle ilk fark edilen ve en güçlü işaretlerden biridir. Tıpkı bir haritada seni yönlendiren ilk pusula gibi. Ve bu pusula doğruysa seni duygusal bir bağa doğru yönlendirebilir. Şimdi bu işaretin yanında dur ama hemen karar verme. Çünkü ikinci işaret geldiğinde bu tablo daha da netleşecek.
İkinci işaret. Taklit davranışlar. Bazen karşındaki kadının sana olan ilgisini onun davranışlarını izleyerek anlayabilirsin. Peki hiç fark ettin mi? Sen bir hareket yapınca birkaç saniye sonra o da aynı şeyi yapıyor mu? Mesela sen bardağını kaldırınca o da aynı anda içiyor mu? Sen geriye yaslanınca o da benzer bir şekilde pozisyon alıyor mu? İşte bu davranışlar bilinçsizce yapılan bir duygusal eşliktir. Psikolojide buna ayna nöronların devreye girmesi denir. Bir insan hoşlandığı ya da kendini yakın hissettiği kişiyi farkında olmadan taklit eder. Bu taklit onun seninle senkronize olmak istediğinin güçlü bir işaretidir. Aslında bu iki ruhun sessizce dans etmesidir. Sen gülümsersin, o da gülümser. Sen eğilirken o da eğilir. Sen saçına dokunursun, o da bir anda aynı hareketi yapar. Ama dikkat, bu da tek başına yeterli değildir. Yani biri seni taklit ediyor diye hemen kalbini kaptırmamalısın. Yine de bu davranış diğer sinyallerle birleştiğinde senin için çok güçlü bir yol gösterici olur. Bu işareti fark ettiğinde zihnindeki pusula biraz daha netleşir. Çünkü karşındaki kadın sadece sözleriyle değil, beden diliyle de seninle bir uyum içinde olmayı arzuluyordur. Ve bu bir ilişkinin temeli için güçlü bir başlangıçtır. Üçüncü işaret. Baş eğme ve göz teması. Gözlerinizi onunla buluşturduğunuzda birden başını hafifçe eğdiğini fark ediyorsunuz. Bu küçük ama etkileyici hareket aslında birçok şeyin işareti olabilir. Bu sadece utangaçlık mıdır? Yoksa kalbinin içinden geçen duyguların dışarı sızmış hali mi? Bu anlarda zihnin bir anda sorularla dolar. Yoksa hoşlanıyor mu? Yoksa sadece mahcup biri mi? Yoksa ben mi yanlış anladım? Ama gerçek şudur. Bir kadın göz teması sırasında başını hafifçe eğiyorsa, bu çoğu zaman utangaç bir ilgidir. Senin varlığın karşısında kendini daha savunmasız hissediyor olabilir. Ama bu savunmasızlık, onun seni fark ettiğinin ve önem verdiğinin sessiz bir göstergesidir. Elbette her baş eğme bir aşk ilanı değildir. Ama bir kadın göz göze geldiğinizde bir anda bakışlarını kaçırıyorsa, başını eğiyor ama yine de sana doğru bir sıcaklık hissi veriyorsa, orada bir şey vardır. Ve bu şey, eğer doğru yorumlanırsa, seni onun kalbine bir adım daha yaklaştırabilir. Ve şimdi geldik o ince ama etkileyici davranışlardan birine. Üçüncü işaret, başını eğmesi. Göz göze geldiğinizde onun başını hafifçe eğdiğini fark ettiniz mi? İşte bu küçük jest çoğu zaman sessiz bir hayranlığın ve içten gelen bir çekingenliğin izidir. İnsan psikolojisinde bu hareket hem beğeniyi hem de biraz utangaçlığı barındıran duygusal bir tepki olarak görülür.
Bir kadın sizden hoşlandığında ve sizinle göz teması kurduğunda kalp atışları hızlanır, omuzları biraz düşer ve çoğu zaman başını hafifçe eğer. Bu bir savunma değil, tam tersine bir kabuldür. Sanki size, seni önemsiyorum ama bunu açıkça söyleyecek cesaretim henüz yok demek ister gibi. Bu baş eğme hareketi, onun sizi iç dünyasına davet ettiğinin zarif bir göstergesi olabilir. Fakat burada acele etmemek gerekir. Kimi zaman kültürel farklılıklar ya da kişilik yapısı bu hareketin farklı anlamlara gelmesine neden olabilir. Ama eğer bu jest daha önce fark ettiğiniz dokunuşlar, taklit davranışlar ve sıcak bakışlarla birleşiyorsa, tablo artık daha netleşmeye başlar. Bu durumda onun size karşı beslediği ilgi sadece bir varsayım olmaktan çıkar. Ve siz de yavaş yavaş o karanlık belirsizlikten sıyrılarak netliğe doğru yürümeye başlarsınız. Yani onun başını eğmesi aslında o anda sizinle bir duygusal köprü kurmak istediğini fısıldar. Bu yüzden bu küçük jesti fark ettiğinizde ona zaman tanıyın. O kırılganlığın içinde saklı olan sıcak ilgiyi kaçırmayın. Ve şimdi sıradaki işaretle o sessiz tablo daha da belirginleşecek. Dördüncü işaret. Fiziksel temaslara karşılık veriyor mu? Bazı duygular kelimelere sığmaz. Özellikle bir kadın sizin dokunuşlarınıza nasıl tepki veriyorsa, kalbinin size ne dediğini anlamaya o kadar yaklaşırsınız. Diyelim ki ortak bir şaka sırasında eline hafifçe dokundunuz ya da samimi bir konuşmanın ortasında koluna kısa bir süre temas ettiniz. İşte o an onun verdiği tepki aslında çok şey anlatır. Gülümseyerek karşılık mı verdi? Yoksa omzuna sizin gibi o da dokundu mu? Veya o ilk adımı sizden önce mi attı? Eğer bunların biri bile olduysa bu artık sadece kibarlık değil, daha derin bir ilgidir. Çünkü insanlar hoşlanmadıkları birine fiziksel olarak yaklaşmak istemezler. Aksine rahatsız olurlar, mesafe koyarlar, geri çekilirler. Ama o size yaklaşıyor, dokunuşlarınıza karşılık veriyor, hatta bazen ilk adımı o atıyorsa, bu sadece rahat hissetmek değil. Bu, kalbinin size doğru attığını gösteren içgüdüsel bir tepkidir. Bu tür karşılıklı temaslar, bir ilişkinin fiziksel sınırlarının yavaş yavaş ortadan kalktığını ve yerini güvene bıraktığını gösterir. Tıpkı bir yapbozun eksik parçası gibi bu temaslar bütün resmi tamamlamaya başlar. Unutmayın, bir insan kendini gerçekten güvende hissettiğinde yakınlaşır. Ve bir kadın sizinle fiziksel temasta bulunduğunda ya da buna sıcak bir şekilde yanıt verdiğinde aslında size yanındayken huzurluyum demektedir.
Eğer siz onun dokunuşlarına sıcaklıkla karşılık verdiğini görüyorsanız, artık o eski kararsızlıklarınız yerini sağlam bir özgüvene bırakabilir. Çünkü bir ilişki kelimelerden çok davranışlarla inşa edilir. Ve şimdi sıradaki işaretle o davranışlar daha da güçlü hale gelecek. Beşinci işaret, yoğun bakışlar. Bir kadın sizi sık sık izliyorsa, kalabalık bir ortamda bile gözleri sizi arıyorsa ve sizinle göz göze geldiğinde hemen başını çevirse de bir süre sonra yeniden size bakıyorsa, işte bu duygusal çekimin en eski, en saf, en doğal sinyallerinden biridir. Bakış, sözsüz bir iletişimdir. Ve insanlar kalbini meşgul eden kişiye bakmadan duramaz. Bu bir içgüdüdür. Eğer siz bir kadının bakışlarında kendinize dair bir yoğunluk hissediyorsanız, eğer onun gözleri sizi bulduğunda içinde bir şeyler kıpırdıyor gibi oluyorsa, bu onun içsel dünyasında sizin için bir alan açtığı anlamına gelir. Ama dikkat! Bu bakışlar sadece birkaç saniyelikse ya da tesadüfi görünüyorsa hemen karar vermeyin. Çünkü her göz teması bir ilgi işareti değildir. Ama düzenli tekrar eden bakışlar, göz ucuyla bile olsa sizi takip eden bir dikkat, işte bunlar gerçek ilgiyi fısıldar. Bir kadın bir erkeğe sürekli bakıyorsa o erkeği merak ediyor demektir. Merak ise ilginin başlangıcıdır. Bu bakışlar keşfetme arzusudur. Siz de bu bakışları fark ettiğinizde artık daha net bir zemindesiniz demektir. Çünkü karşınızdaki kadın artık sizi sadece görmekle kalmıyor. Sizi anlamaya, çözmeye ve duygusal olarak bağlantı kurmaya çalışıyor olabilir. Altıncı işaret. Sık sık gülümsüyor mu? Bir kadınla aynı ortamdasınız. Sohbet ediyorsunuz ya da sadece karşılıklı oturuyorsunuz. Konu sıradan olabilir. Hatta konuşmuyorsunuz bile. Ama onun yüzündeki o sıcak, samimi gülümseme size başka bir mesaj veriyor gibi. Normalde ciddi, hatta soğuk duruşlu biri olabilir. Ama siz yanındayken adeta çiçek açıyor. Gözlerinin içi parlıyor, dudaklarında ince bir tebessüm beliriyor. İşte bu küçük ama güçlü detay onun sizinle geçirdiği anlardan keyif aldığının açık bir göstergesidir. Peki bu gülümsemenin anlamı ne olabilir? Sadece kibarca bir nezaket mi yoksa duygusal bir yakınlığın sinyali mi? Gülümsemeler çoğu zaman fark edilmeden verilen içgüdüsel tepkilerdir. Kadınlar yanında huzurlu hissettikleri, hoşlandıkları ya da etkilendikleri erkeklere karşı daha fazla gülümser. Bu gülümsemeler sadece dışa vurulmuş bir mutluluk değil, aynı zamanda bilinçaltının ortaya çıkardığı bir rahatlık duygusudur. Eğer sizinle konuşurken sürekli gülümsüyorsa, esprilerinize gerçekten içten gülüyorsa, hatta hiçbir şey söylemediğinizde bile gözlerinde o sıcak tebessüm beliriyorsa, bu artık basit bir kibarlığın çok ötesine geçmiştir.
Bazı kadınlar duygularını kolay kolay sözle ifade etmez. Ama gülümsemeleri onları ele verir. Yanınızdayken yüzünün aydınlandığını görmek sadece sizinle mutlu olduğunu değil, aynı zamanda sizi görmekten memnuniyet duyduğunu da gösterir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bu gülümsemelerin sadece frekansı değil, doğallığıdır. Zorlama bir tebessüm ile içten gelen sıcak bir gülümseme arasındaki fark çok büyüktür. Gerçek gülümseme gözlere kadar ulaşır. Göz kenarlarında küçük kırışıklıklar oluşur. Bakışlar yumuşar ve enerji akar. Eğer onun bu içten gülümsemelerini yakalıyorsanız, iletişiminiz için yeni bir kapı açılıyor demektir. Bu işareti fark ettiğinizde aranızdaki mesafeyi doğal bir şekilde azaltabilir, duygusal bağınızı daha güvenli bir temele oturtabilirsiniz. Unutmayın, bazen bir kelimeye bile gerek kalmaz. Bir gülümseme kalbinizin sesi olabilir. Ve şimdi sizi daha da yaklaştıracak son işarete geçiyoruz. Bu işaret kadının sizinle sadece zihinsel değil, fiziksel olarak da ne kadar rahat ve yakın olmak istediğini gösterecek. Yedinci işaret. Kişisel alanınıza giriyor mu? Farkında mısınız? Bazen bir kadın size öyle bir yaklaşır ki aranızda neredeyse nefes alacak kadar mesafe kalmaz. Size bir şey anlatırken fazlasıyla yakın durur. Kalabalıkta yanınıza gelip size temas edecek kadar yaklaşır. Sizi görmezden gelebileceği birçok seçenek varken yine de sizin yanınızda durmayı tercih eder. İşte bu sıradan bir yakınlık değil. Bu bilinçli ya da bilinçsiz bir çekimin beden diliyle ifade bulmuş halidir. İnsanlar genellikle çevrelerinde kişisel alan dediğimiz görünmez bir sınır oluşturur. Bu alan herkese açık değildir. Yalnızca kendimizi güvende ve rahat hissettiğimiz insanları bu alana davet ederiz. Bu nedenle bir kadının sizin kişisel alanınıza çekinmeden giriyor olması, hatta bundan keyif alıyor gibi görünmesi çok önemli bir işarettir. Eğer bir kadın sizin yanınızda dururken size doğru eğiliyorsa, yüzü yüzünüze, omzu omzunuza çok yakınsa ve bu durum onda en ufak bir rahatsızlık yaratmıyorsa, bilin ki bu sadece fiziksel değil, duygusal bir yakınlıktır. Hatta bazen o bu yakınlaşmayı bilinçli olarak bile planlamaz. Sadece sizin yanınızda kendini daha huzurlu, daha sakin hisseder ve farkında olmadan size yaklaşır. Çünkü zihni ona, bu kişi güvenli, bu kişi bana iyi geliyor der.
Bu sessiz onay, kadının sizi iç dünyasına kabul ettiğinin en belirgin göstergelerinden biridir. Tabii ki kişisel alana girme davranışı da tıpkı diğer sinyaller gibi tek başına değerlendirilmemelidir. Ama dokunuşlara olumlu tepki veriyorsa, göz temasında başını eğiyorsa, hareketlerinizi yansıtıyor, size sık sık gülümsüyor ve yoğun bakışlar atıyorsa, işte o zaman bu son işaretle birlikte tablo tamamlanır. Artık tüm parçalar elinizde. Bu yedi işareti bir bütün olarak ele aldığınızda karşınızdaki kadının duygularını artık çok daha net görebilirsiniz. Çünkü bu sinyaller size onun dilinden değil, kalbinden gelen mesajları fısıldar. Bir kadının gerçek ilgisi her zaman kelimelerle anlatılmaz. Bazen bir bakışta, bir dokunuşta, bir gülümsemede ya da sadece yanınızda duruşunda saklıdır. Şunu unutmayın, eğer bu yedi işaretten üçü, dördü, belki daha fazlası sizde yankı buluyorsa, karşınızdaki kişi büyük ihtimalle size karşı bir şeyler hissediyor ve artık siz de o gizemli sis perdesini aralayacak güce sahipsiniz. O halde ne yapmalı? Kendinizi gözlemleyin. Onun davranışlarını bilinçli bir dikkatle izleyin. Ama asla zorlamayın. Çünkü gerçek ilgi nazikçe büyür. Zaman ister, güven ister. Ama bu işaretleri fark ettiğinizde artık adım atmak için yeterli dayanağa sahipsiniz demektir. Bu içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını duymak, anlamak, keşfetmek isterseniz Değişim Yolu kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, farkındalıkla atılan her adım size sadece doğru bir ilişkiyi değil, aynı zamanda kendi içsel gücünüzü de kazandırır.